Merhaba kanalıma videoda P E S iki bin yirmi bir efsane kariyeriyle karşınızdayım. Kanalıma abonesiniz, abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Şart. Geçen sene yaptığımız işler geçen yine de bir geçen sene de efsane kariyeri yapmıştık. P E S yirmide, on dokuzda ve yirmi birde de devam ediyoruz. Geçen sene iki bin yirmide ilk bölümü geldi, sonra gelemedi. yirmi, iki bin yedi, yirmi birde, iki bin yirmi birde P E S yirmi birin ikinci bölümüne devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar Denizli Spor'la ne yapacağız? Geçen sene sanırım Ankara Gücü'yle Galatasaray'ı kısa sürdü o, o, o seri. Bir çekemedim ama bu sene işte takımlara gideceğiz. Hedefler. Arkadaşlar uzun bir uzun bir serüven olmasını diliyorum. İnşallah bir kredi çıkmadı. İnşallah yirmi bir kredi çıkarırlar. Yoksa arkadaşlar bilmiyorum. Geç mi çıkacak, iş mi çıkacak? Haber verin bari de ona göre arkadaşlar. P E S'in bak, bak P E S hemen çıktı. FIFA'yı da çıkarır. Çıkare değil. Çıkmay-, çıkarmayacağız değil de. Haberiniz olsun. Çıkmayacağız değil de. Sevinmez. Sevinmez de. Boşuna. Abi maç. Abi Alanya değil Fener'i arkadaşlar daha iyi ikiyiz. Sanırım. Daha yetmiş ikiyiz arkadaşlar. Böyle de gelişeceğiz. Şey yapacağız. Evet ya ben yine bunu garantiye alayım. Arkadaşlar bu transfer diliminin ön yani son maçlarım. Geçen sene Ankara Gücü'yle başladık. Bu sene de Denizli'de iki bin on dokuzda sanırım nereye başladığımızı unuttum. Bilmiyorum. Maçı oynatıyor hocam bizi. Ne neye, neye başlamıştık unuttum arkadaşlar. Neyse iki sıfır yendik. Biz gol atmış mıyız?
Sanırım dokuzuncu sıradayız. dokuzuncu sıradayız. Bir maç oynamışız. İki gol biz atmışız abi. İki gol atmışız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra biz Ziraat Türkiye maçını da oynayıp bu bölümü de bitirelim arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi video saatleri biz artık değiştiği için ondan dolayı video saatleri değiştiği için arkadaşlar arkadaşlar video saatleri biz değiştiği için yeni video saatiyle beraber Ziraat Türkiye Kupası'yla Dağlı Şehir'le İnşallah Dağlı Şehir'i yeneceğiz. İkinci korunu arkadaşlar bazı maçları oynayacağız. Yani arkadaşlar hadi bakalım maç. üç sıfır abi. Ziraat Türkiye maçını yendik ilk golünü. Biz bir gol atmışız. Bir gol atmışız arkadaşlar. Bir gol bizden abi. Bir gol ama hangi gol? iki mi üç mü son bilmiyorum. Bir gol atmışlar. Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. Bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda arkadaşlar devamı gelecek. Neyse. Bu bölümün sonuna gelelim. Arkadaşlar yani arkadaşlar diğer bölümde yani transfer de e, Aralık ayına kadar oynayacağız arkadaşlar. Size söyleyeyim. Diğer bölümde uzun tutmaya çalışacağım. Bu bölümün sonuna geldik. Ya kanalıma abone değilseniz abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda biz bir yine girelim, ne olur olur şimdi. Ben yine bir kontrol maçına gireyim de ne olur olur. Doğru, tamam. Gel bakalım. Tarih, yani transfer dönemi kapandı, neyse. Biz ara transfere kadar ilerleyeceğiz böyle. Aralık ayına kadar oynayıp dördüncü bölüm aşağı ya da Aralık değil de Aşağıya Kasım ayına kadar ilerleyeceğiz. Kasım ya da Aralık ayına kadar ilerleyip dördüncü bölüm ya da beşinci bölümde de transferimizi transfer ekleyeceğiz. Yani transferimizi ona transfer olacağız arkadaşlar. Yani takımları seçeceğiz. dörtte beşte de transfer dönemi olacak ve transfer olacağız. Neyse diyelim. Evet arkadaşlar, bu seri bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yarınki korku videosunda görüşürüz. Bay bay.